Arkadaşlar şimdi Fatih Selim'e muhteşem sürprizlerim olacak. İçinden bakalım neler çıkacak Toybox'ların. Fatih Selim. Fatih Selim, bak sana ne getirdim. Ay düştü ya. Çok heyecanlandım galiba Fatih Selim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Fatih Selim'e Toybox getirdim. Hem de bir tanesi kocaman, bir tanesi de orta boylu bir Toybox.
Evet.
Bakalım içinden neler çıkacak.
Önce küçüğü açacağım.
Evet, aç bakalım Fatih Selim. Neler çıkacak içinden görelim. Oyuncak mı çıkacak, sakız mı çıkacak? Hı?
Evet. Evet.
Hadi bakalım. Açabilecek misin acaba? Açabilecek misin acaba? Darararım, darararım, darararım. Oluyor mu olmuyor mu yoksa? Hey Toybox, senin içinde neler var? Bakalım seslerden anlayabilecek miyiz? Hayır, hiç anlaşılmıyor. Fatih Selim olmuyor mu? Bak şurada bunun yeri olması gerek. Bak şuradan açacaksın.
Biliyorum.
Heh, oradan aç bakalım. Evet, başardın. Evet, yuhu. Oluyor. Açıldı mı, çıktı mı, çıktı mı? Merakla bekliyoruz arkadaşlar. İçinden ne çıkacak bakalım. Oyuncak mı sakın? Aa, bakayım, bakayım. Toybox kutusu. Bir tane de lollipop çıkmış. Aa, çok heyecanlandım. Bayılırım lollipop'a. Arkadaşlar bakayım onun içinden ne çıkacak? Fatih Selim. Dövme mi çıktı? Hayır, bir kağıt.
Bazenleri çıkmıyor mu?
Ne?
Bazenleri
Bıçak. Oyuncak bir bıçak çıktı. Aa, Fatih Selim yoksa bu bir silgi mi?
çıkmıyor.
Yumuşak çünkü.
Silgi.
Aa, sen bunu okulda kullanırsın. Yaşasın. Bir de böyle bakın arkadaşlar, bakın.
Oo.
Bir paten yapan sincap, bir gülen sincap. Paten gülen, paten gülen. Çok güzel.
Açıyorum.
Şimdi ikinciyi açıyoruz. Durururum, durururum, durururum. İçinden neler çıkacak? Çok meraktayım, çok meraktayım. Fatih Selim, ah, yakından görebilir miyim? Yakından. Lego. Lego çıktı. O ne? Sakız mı? Lollipop mu? <gasps> Yaşasın. Aradığımızı bulduk. Dövme çıktı.
Evet.
Dövmenin şekli ne acaba? Fatih Selim, bakabilir miyim?
Evet.
Anlaşıldı. Oh, Fatih Selim çok komik bir canavar. Sevimli bir canavar çıktı. Heh, hadi bakalım.
Evet. Bunu da sırtıma yapalım mı?
Hayır canım, sırt olur mu? Bak şuraya yapalım. Benim fikrim burası.
Hayır, o zaman geçiyor hemen.
Hayır. Ha, şurası. Şurası nasıl? Şurası nasıl?
Şurası.
Oo, Fatih Selim'in koluna dövme yapıştıracağız arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi.
Kaslı diyelim.
Evet, bunu açmayı becerebilir misin? Kenarından aç bakalım. Bir de arkadaşlar bakın bakın bakın. Ay, paket. <laughs> Bu bir sakız. Toybox sakız. Çok güzel bir sakız. Açamadın mı teyzeciğim?
Ben denesem. Bir de ben denesem. Bak tam şuradan. Yeri orası. Ben bildim değil mi? Hadi hadi.
Açmak zor.
Açsana hadi. Açamıyor musun Fatih Selim?
Açmak.
Açmayı başardık arkadaşlar. Şimdi Fatih Selim'in koluna dikkatli bir şekilde yapıştırıyoruz. Koy, bırak, bırak teyzem. Bırak, bırak, bırak. Şimdi üstünden böyle, böyle birazcık masaj yapalım, yapıştıralım. Ne kadar bekleyecek bu Fatih Selim?
15-20.
15-20 mi? Çok uzun süre.
10 10 yap.
10 olsun.
10'da oluyor mu?
Evet. Tamam. 10 dakika sonra biz buna bakacağız. Bakalım olmuş mu?
Evet. Evet.
Bekleyin arkadaşlar. Bu arada kanalımıza like atın beklerken.
Evet.
10 dakikamız doldu.
Şimdi yavaşça.
Bakalım şimdi nasıl olacak?
Yavaş yavaş.
Ah, bana izin vermiyor. Ben açacağım.
Hayır, hayır.
Ben açacağım. Hayır, hayır.
Hayır, hayır.
Tamam, tamam sen aç. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakalım olacak mı? O kadar yavaş değil teyzem, biraz daha hızlan.
Şu kadar.
Orada yok zaten, orada yok.
O kadar da.
Oraya geç. Canavara geldiği zaman dikkatli olabilirsin. Yardım edeyim mi?
Hayır.
Ay çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Yapma, yapma.
Düzeltiyorum, düzeltiyorum. Sen çek. <gasps> Aman Allah'ım, bu nasıl bir canavar? Fatih Selim muhteşem oldu. Bakar mısınız? Arkadaşlar, bana bakar mısın? Beğendin mi?
Evet.
<laughs> Canavar bir sevimli canavar. Çok güzel oldu. Yaşasın. Çok güzel bir canavar dövmesi yapıştırdık Fatih Selim'e biz. Hadi bakalım. Bununla ne kadar süre yaşayacaksın acaba? Hemen çıkmıyor mu?
Hemen çıkmıyor.
Hemen çıkmıyor mu?